Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün çok özel bir videomuz var. Matrix yönetimi ile ilgili yine. Varlık insan sıfatında bilincin kendisi. Kendisi bir bilinçten oluşuyor. O bilinç kendi içsel sistemindeki tüm atom parçacıklarının misyonlarını yaşam olarak deneyimliyor. Varlığın hem kendi alemindeki insanlar ve tüm mahlukat, canlı cansız, kullandığı arabadan evindeki eşyaya kadar, evindeki eşyaya kadar ve her varlığın aklını yönetebildiği ölçüde kendi bir watt gücü var. Bu watt gücüyle kendi aleminde moment uygulama gücüne sahip. Kendisinden çıkıp kendisini izleyebildiği ölçüde ve alemine bilinç olarak bakabildiği ölçüde tüm olay ve olguların bilinçlerini kendi aklında yönetebilir. Her insanın aurası Tanrı bilinci dediğimiz, yani sekizinci çakra dediğimiz, Tanrı bilinci dediğimiz aklını yöneten sistemin kendisidir. Auranın bilinci. Ama aura sürekli, büyük bir çoğunlukta aura sürekli değişkenlik göstermekte. Marifet auranın nötr olmasını sağlamaktır. Yani aura tamamen nur bilinciyle dönmeli. Arkadaşlar, enerjimizi daima toparlama adına öncelikle nefes alıp vermeyi tam manasıyla akıl o inanca geçmeli. Nasıl düzgün bir şekilde nefes alıp vereceğiz? Akıl tamamen bu inançla hareket ettiğinde gözümüzün gördüğü tüm alemle aynı anda nefes alıp veririz. Kendi matriksimizden baktığımızda dışsal alemimizin tamamı bizimle birlikte nefes alıp veren bilinç sisteminden, yani matrix sisteminden oluşmaktadır. Enerjimizi toparlama adına ve auraya form verme, yani misyon yükleme adına şöyle bir çalışma yapalım. Burundan nefes alıyoruz, veriyoruz. Burundan alıp ağızdan veriyoruz. Aklı rahatlatıyoruz.
Daha sonra burundan alıp burundan veriyoruz. Tüm yaşamımız boyunca yapmamız gerekenin olduğu gibi. Daha sonra burundan derin bir nefes alıyoruz. Tutabildiğimiz kadar tutuyoruz ve o nefesi çok yavaş bir şekilde verirken bizi bir araya getiren tüm atom parçacıklarının bilinçlerinin negatiften pozitife döndüğünü aklımızda imgeliyoruz. Ellerimizde enerjiyi hissediyoruz. Canımızı sıkan herhangi bir olguyla, olayla karşılaştığımızda sevgilimiz bizi üzdü. Biz oraya takılıp kalan varlıklar değiliz. Çünkü bilinç sürekli varlık nefes alıp verdikçe momentle <clears throat> karşılıklı artı ve eksi kutupların birbirine uyguladığı momentle varlığın aurası sürekli bir dönüşüm içinde. Varlığın aurası döndükçe kişinin alemi de ona göre dönmekte. Ellerimizde enerjiyi hissettik. Canımızı sıkan herhangi bir olguyla karşılaştık. Sevgilimiz bizi üzdü, canımızı sıktı diyelim. İş yaptığımız herhangi birisi veya bizi ruh durumumuzu değiştirdi, bizi düşürmeye çalışan bir akıl, düşürmeye çalışan bir akıl tehdit ediyor, farklı akla hakaret yapan, aklı düşürecek olgularla uğraşıyor. Kendimizin bir bilinci var. Biz zaten bilinçten ibaretiz ve alemimizde açığa çıkan bir olgu bizim kendi matriksimizin nefes ile dışa yansımasıdır. Nefes iç alemi dışarıya çıkartmaktır. Nefesle enerjimizi parmak uçlarında hissettik. Ruh durumumuzu değiştiren olgunun olguya enerjiyle böyle birkaç kez dokunuyoruz, birkaç kez. Kendi misyonumuzu, kendi enerjimizi oraya verirken, oradaki bilinci değiştirirken aklımızda şu inanç olmalı. Herkes ve her şey bize hizmet eder. Herkes ve her şey bize hizmet eder. Ve tüm ruhumuzla karşıdaki auranın, karşıdaki bilincin değiştiğini aklımızda imgeleyelim. Ve kesinlikle şüphe olmasın. Şüphe şeytandandır. Karşıdaki auraya Enerjimizi gönderdik ve enerjimizle karşıdaki auraya dokunduk. Karşıdaki aura bizim bilincimizle soldan sağa doğru saat yönünde dönmeye başladı. Karşıdaki aura dönmeye başladıkça onun da kendi alemine yaydığı bir enerji var. Bizim enerjimizi yüklendi ve bizim enerjimizi artık kendi alemine, kendi matriksine yayıyor. Bunu da bu inançla yapalım. Hem karşıdaki auranın bilincini değiştiriyoruz, hem de onların alemindekilerin de ne düşünmesi gerektiğini, kendi misyonumuzu onun alemine de yüklüyoruz. Bunu derin bir inançla ve saat ondan sonra derin çalışmalarla watt gücümüzü yükselttikten sonra yapalım. Bunlar çok derin çalışmalardır arkadaşlar. Çok derin çalışmalardır. Bir süre sonra birisine dokunacaksınız. Watt gücünüz yükseldikçe onun aurası ne kadar dönerse sizin enerjiniz o kadar genişleyecek. Bu eminlikte olalım. Aşkla ve sevgiyle kalalım.